Hava ve kara savunma sanayide yeni teknolojilerin tanıtıldığı Eurosatory Fuarı protestolarla başladı. Orlando'daki saldırının ardından hem bireysel hem de kitlesel silahlanmaya karşı çıkan barış aktivistleri, "Savaşı körüklemeyi bırakın" sloganlarıyla fuarın girişindeki tanklara kanı temsil eden kırmızı boyalar atarak bir eylem gerçekleştirdi.
I work in conflict areas where I see the, the problems of armaments, I see the problems of false security.
Silahlanma problemlerinin yaşandığını gördüğüm çatışma bölgelerinde çalıştım. Sahte güvenlik problemlerini gördüm.
Security is important.
Güvenlik önemli, bunu anlıyorum.
I understand that people need to feel secure.
İnsanlar güvende hissetme ihtiyacı duyuyor.
Um, but there are other ways of working, and I work a lot with refugees who are who have suffered because of, of armaments, things that have been sold here.
Ancak bunun başka yolları da var. Göçmenlerle çokça çalıştım. Onların çoğu silahlanma sebebiyle, burada satılanlar sebebiyle acı çekmiş insanlar. Eylemciler fuara son verilmesi için bir imza kampanyası da başlattı. Fransız Savunma Bakanı Jean-Yves Le Drian'ın açılışına katıldığı fuarda yüz yirmi farklı ülkede geliştirilmiş güvenlik ve savunma yenilikleri tanıtıldı. Söz konusu fuar bin dokuz yüz altmış yediden bu yana iki yılda bir düzenleniyor.